Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Evet, Aridül Cehil kitabının hulasasının dersine devam. Önemli bir kitap. Dün değerli kardeşlerim Mesail-i Zahire-i Vadihe'yi okuduk. Orada alimler hüccet getirmeye ihtiyacı yok. Gelecekte bahseder. İkame-i hücce orada ihtiyacı yoktur. Ama tefhimül hücce, adam Türkçe bilmiyor, söylemiş. Ona tefhimül hücce diyorlar. Diyorlar. Anlat. Fakat çünkü Kur'an gelmiş, peygamber gelmiş, akıl Allah vermiş, erginlik çağı var, ikame-i hücce ihtiyacı yok. Ve ba'asna fi kulli ümmetin rasulen en i'budullah ve ijtenibu tağut. Özellikle ve ma kunna muazzibina hatta neb'asa rasulen diyor. Öyle değil. İsra suresi kaçıncı ayettir? 15 hatırlıyorum. <clears throat> Söyleyeceğim. Bugün konu mesail-i hafiyedir. İslam'ı ikiye böldük ha. Tüm İslami ahkamlar ikiye. Akide, fer'iyat, usul hepsi ikidir. Mesail-i zahireyi söyledik ama gelecekte alimlerden delil getirir. Onun için bu kitap değerlidir. Ma yendericu tahtel mesailil hafiyye. Bugün hafi meseleler var. Hafiye ile zahire arasında fark ne? Söylüyor. Ve emmel mesail hafiyye elleti la budde fi min ikametil hücce. Ha burada. Bak gençler ne kadar yanlış konuşuyor, anladınız mı? Ve tefhim ve yenderic tahta umurun minha. Velhasıl kısa tutarım. Burada ikame-i hüccet gereklidir. Söyleyeceğin maal ısrarla olursa tehlike var bu sefer. Mesale-i hafiyeyi alimler neler saymış? Dün zahireyi söyledim. Bir, mesailül esmai ve sıfat. <clears throat> Esmaullah ve sıfatullah buna hafi saymışlardır. İşte burası kül meselesi, hatırlıyorsunuz. Bazı gençler İbn-i Teymiye'yi getiriyorlar. Hocam bakın İbn-i Teymiye bu cahil adam kül meselesinden dolayı tekfir etmedi, mazur gördü. <clears throat> Bu arkadaşlar sanıyorlar ki Mesele zahirede İbn-i Teymiye yine adamı mazur gördü. Hayır. Bu mesaile hafiyedendir. Bunun hakkında bir doktora yazıldı. Şimdi gençler bu noktayı iyi bilmezler. Mesela Allah'ın kudretinin dakik umurlar üzerinde oluşu hafiyeden olduğunu. Evet, o doktora bende var. İşte burası bazen müşagabe yaptığından dolayı dile getirdim. Ve başta yine söylerim, İbn-i Teymiye'nin kül meselesindeki düşüncesi zayıftır. Zira İslam alimlerin cumhuru bu konuda İbn-i Teymiye'ye reddetmişlerdir. Buna rağmen İbn-i Teymiye o meseleyi nasıl anlamış? Hafiyeden anlamış. Adam ilimde köklü değildir. Hemen sen kül meselesi deyip müşabe yapabilir. Yekulul İmam Şafii. Bu İmam Zehebi El-Ulu kitabı meşhurdur. Orada zikreder. İbnül Kayyim İçtima'l Cüyüş kitabında zikreder. İbn Hacer Fethül Bari'de zikreder. Lillahi esmaun ve sıfat. Allah'ın isimleri var, bir de sıfatları var. Öyle değil. La yesa ahaden radduha. Kimse onu reddedemez. Amenna. Men khalefe ba'de subutil hücceti aleyh fakat kefar. Ba ikametül hücce dedi. Mesela anladınız mı? O zaman fakat kefar. Ama kable kıyamil hücce fe innehu yu'zaru bil cehl. Bak ben yine söylerim, buna rağmen kül meselesinin cumhurul ulema İmam Nevevi'nin Şerh-i Müslüm'üne kül meselesine bakın. Cumhurul ulema İbn-i Teymiye ve İbn-i Kayyim hariç mazur değil diyorlar. Ama o adam niçin öyle söyledi? Dedi adam müthiş idi. Tahayyür, dehşete kapmış, ağzından çıkanı bilmiyor. لأن علم ذلك لا يدرك بالعقل bilinmez ولا الرؤيا والفكر bilinmez. فنثبت هذا الصفة ننفي عنه التشبيه ليس كمثل şey. Buraya kadar anlaşıldı mı birinci madde? El esmai ve sıfatı hafiden saymışlar. Benim bildiğim İbn Teymiye de öyle, bak Şafii'den de öyle nakil vardır. Baştan nakli yapan kimdir? İmam Zehebi El-Ulu kitabını okuyun. Ulu ne demek? Allah mutlak yücedir. Enzeleden de anlaşılır. Bizim şu andaki bazı çevreler El-Ulu desen tekfir ederler. Allahu Ekber.
İslam dininin ne kadar tahrif ettiklerini hissediyor mu? Bazıları Allah yukarıda oturuyor gibi gösterirler. Bazıları Allah yukarıda dediğin anda hemen mekan ispat edip seni tekfir ederler. İfrat tefrit. Ama İmamın El-Ulu kitabını okursanız İmam Zehebi zeheb gibi cümleleri var orada. Nakiller var, çok nakil. O kitabı kütüphanenizde olmasını tavsiye ederim. Bir de ikinci hafi meseleler ikame-i hücce muhtaç. Mu'tekadatul firak elleti tuhalif i'tikad ehli sünne vel cema'a. Mu'tezili, harici, Şia kısımları değişik. Zahiri olmadığı müddetçe. Hocam Şia Kur'an tahrif. Kim söylese küfürdür. Doğru, Usulü Kafi'de Şialar Kur'an muharref diyor. Kim diyor? Usulül Kafi'de geçiyor. Kuleyni. Kuleyni. Hatta burada bir kitap yazdı. Tahriful el-Faslul Hitab fi Tahrifi Kitab-ı Rabbil Erbab. Bu küfürdür. Ben bunu İran'da da söyledim. Kum'da da Ali Gorani ile de konuşurken bu bir şirktir dedim. Ali Gorani kabul etti. Dedi hocam diyenler bizden değildir. Reddet, tam reddedemiyor. Meclisi. Biharul Envar kitabı 110 cilttir. Kur'an muharref diyor. Burası problem. Çünkü burada zahiri meseleler. Şirkin açık. Ama bazı dakik meseleler var. İşte burası. Mesela Mu'tezile'nin nice noktaları ehli sünneti reddediyor. Adam delili getiriyor. Mukaraatu delili bir delildir. Sen burada Mu'tezile hemen tekfir edemezsin. Buna rağmen yine İmam Ahmed bin Hanbel Halkul Kur'an'da bunları tekfir etmiştir. Hepsi mutlaka bir değildir. Buna rağmen İmam Şafii dedi ki Hafsul Fert. İmam Şafii kana tarihan fi firâşil mevt. Şöyle ölüm yatağında Mısır'da Rabbim nasip etti camisini, mezarını ziyaret ettim. Oraya yakın bir yerde Hafsul Ferd Mu'tezile'nin ileri gelen ekolun ileri gelenidir. Dedi ya Hafsal Ferd, basurludur ha, kalkamıyor. Kan akıyor altından. Beni kaldırın dedi. Ya Hafsal Ferd dedi. El hubbu lillah vel buğdu lillah dedi. Seninle dedi la ilahe illallah'ta bile bir değilim dedi. Seni Allah için sevmiyorum. Gördün Selefi Salihinin tevhid binasının yılmaz bekçileri.
Mu'tezile ekoluna dahi nasıl sert. Detayla girmeyeceğim. Hasılı kelam ikinci mesele, tarihteki ekollar var. Mu'tezile ekolu, harici ekolu, murciyenin bazı kısım ekolları, her murciye bir değil. Açık küfrü şu andaki murciyeler, biz bunlara gullatul irca diyoruz. Kesinlikle bunlar açık şirki işliyor. Bunlar müstesnadır. İmam Eş'ari Mekalatul İslamiyinde murciyelerin kısımları 12 sayar. Murciyetül fukaha kısımları var. Şirke girmezler. Muhammed Kutup adındaki bu konuda bir kitap yazmış. Diyor ki Muhammed Mefahimu Yenbaghi en Tusahhah kitabında eski murciyeler Müslümandı. Çünkü onlar iki şeyden vazgeçmiyorlardı. Teşri hakkı Allah'ın, namaz kılmasaydın seni tekfir eder. O kadar ki dine bağlı. Ama bizim gullatül murciyeler küfrün arasında küfür küfür püfür püfür esen yerde dünyaya gelmiş. Bu ikileri de silmiştir. Tamamen mutbak. Kafası çalışmıyor. Gözleri dahi kapalı. Buna murciye denilmez. Gullatul irca isim bu. Doğrusu da bu. Evet değerli kardeşlerim. وَالَّتِي تُخَالِفُ النُّصُوص الشَّرْعِيَّةِ مِثْلُ الْمَسَائِلِ الَّتِي يَقَعْ فِيهَا الْمُرْجِئَةِ. Eski murciye, şimdi değil ha. Şimdi murciyeler şirki güneş gibidir. Adam elfazı küfrün söylemesine küfür demiyor. Az kaldı Şafii, Hanfi, Maliki terörist gösteriliyor. Allahu Ekber. Sen Şafii, Hanfi mezhep, dört dört mezhep böyle diyor dediği anda. Elfazı küfrü küfürdür, benim sözüm değil ki. Hanefiler diyor ağzından şaka da söylese tüm ümmet dört mezhep diyor da karı da gitti diyor. Şafi dedi hele bir iddeyi bekleyelim dedi. Sen bu sözü nakledersen Allahu Ekber garipleşmiş bir din atmosferi yakar. Evet değerli kardeşim, ev fırakıl muhalifil ehli sünne fi sıfati vel kader. Mu'tezile demektir. Yusemmi bazı ulema mesail nazariye diyorlar. Baba mesaili nazariye var. Mesaili vadihe var. Dünkü mesele zahireler. Güneş gibi. Şimdiki meseleler iki tane söyledik. Esma sıfat. O da her yerde öyle değil ha. Bundan da haberdar ol. Ki bazı alimler bu esma sıfatı mutlaka hafiye saymamışlar.
Başta İmam Nevevi'nin şerhine bak. Kül meselesindeki cumhurul ulema adamı kafa yerinde değil diye tekfir ederler. Ve illa bu küfürdür. Mesela biraz daha El-İmanul Avsat mı? Şöyle diyor İbn-i Teymiye rahmetullahi aleyh ve tahkik fi hâzâ ennel kavle kad yekûnu kufren. Biraz ben tahkik yaparım. Mutlaka küfür değil deme. Fırak-ı İslami ehli sünnete karşı geliyor. Cebriyeler, Mü'tezileler, Murcieleler, Hariciler, Şialar, Seydiyeler, nice gruplar var. Dedi ben onu tahkiki araştırayım. Benim tahkikim dedi. Ennel kavl kad yekunu küfren. Bazen dedi söyledikleri küfürdür. Makalatıl Cehmiye. Cehm kimdi? Cehm bin Safvan, Hurasan Türklerinden. Hocası Ca'd bin Dirhem, Urfalı. Birleştiler. Bu dini kaldırdılar. Temel onlar attı. Kalu innallâhe lâ yetekellem dedi. Cehm dedi. Cehmin bir nuni eksiktir cehennemiden. Ve la yara fil ahire. Allah la yura fil ahire dedi. Velakin kad yukhfa ala ba'dın nasi ennehu küfür yuttakul küfru bi tekfiril kail. Küfür dedik dedi. Allah ahirette görünmez. Vallahi bizim mealciler birisi hadis adı kabul etmez ki. Kema kâle selef men kâle el Kur'anu mahlukun fehuve kafir. Ama mutlak söylemişler. Selef demiş ya el Kur'anu mahluk diyen adam kafirdir. Tayini değil. Şimdi bu ince bir meseledir. Men kâle innallâhe lâ yurâ fil âhire fehuve kafir demiş selef-i salih. Ve lâ yukefferu şahsul muayyen. Ha! İşte bu inceliği bileceksin. Niçin? Hatta takum aleyhil hücce dedi. Çünkü bu mesele hafiyeden giriyor. Gördün mü? Ama sen bu incelikleri bilmesen mutlaka her yerde ikame hücce. Sana böyle bir fırsatı veren kim? Alimlerden ayrılma. Onun meşhur sözümü tekrarlarım. Alimlerle beraber olursan alırsın mertebe. Böyle cahil cühelayla gezersen dönersin merkebe. Evet, şimdi İbnül Kayyim rahmetullahi aleyh ondan da şöyle ifade eder. Fehaulâi aksam. Allahu Ekber. Şu adamları var ya biraz evvel söyledi. <laughs> Hepsi bir değil dedi. Aksamı var. El cahilül mukallidul lezi la basirete lehu. Mesaili hafiyede mukallitler var. Dedi fehâzâ la yekfur ve la yefsul ve la turaddu şehadetu, kardeşimizdir, hiçbir şey yok dedi.
İzlem yekun kadirin ala taallumil huda. Çünkü öğrenme imkanı yok. Sen anla deme, öğrenme imkanı varsa naneyi yer. Nerede diyor bunu? Kasımi tefsirinde söyler. Vallahi Kasımi meşhurdur. Mısır yani Dimeşkli. Kasımi İbn-i Teymiye'den de bir haber getirdi. Çok insaflı. Bir insan müttefekun aleyh hadis Müslim Buhari'de dahi geçerse bu hadis Kur'an'a terstir diye kabul etmiyorum dediği anda fasık bile olmaz. Ama bu inceliği İbn-i Teymiye kendisi söylemiş. Nerede bulacağım? Kul a'udhu birabbil felaka bak görece. Tefsirul Kasimi. Kema tera hazin nusus tetehaddes ehlel bid'al muvafikin ala ehlil asl İslam'da bir diller. Tuaddu minel mesailel hafiyye diyor. Elleti la yekfir cahiluha hatta tukam aleyhil hücce. Hücceyi getirmeden adama küfür deme. Kel mu'tezilellezi yuhalifune fi isbat-ı şefa'a. İsbat-ı şefa'ayı mu'tezile hepsi reddetmiyor değerli kardeşlerim. Ufukunuz açılması için söyledim. Şefaatül uzmayı reddetmezler. Ama şimdiki guru, şu andaki mealci modernist, şefaati tamamen siler. Ama bizim sofi cahil taraf şefaati bir torpil olarak görerler. İşte sen bu merhaleden geçmezsen, bu rahle-i tedrisattan yarın sen de bu milletin başına bir din daha getireceksin. Ya şefaati bir mana torpil alıyor, deden var, nenen var, bir de Osmanlı torunu, bir de senin dedelerin veliyullah'tır. Bir de dedi sekratta ölürken şeyh gelir onu kurtarır. Hele yalana bak ulan. Şeyh kendi kurtardı mı seni kurtarsın. Bu torpulcudur, torpulcu. Yahudi ahlak. Bir de külliyen reddedenler. Şu andaki mealci modernist öyledir. Burada vasat ehli sünnet, ehli vasat müminler. Şefaat mana torpil değil, bir mana duadır. Allah Resulü dedi ya Rab sen şu Müslümanı affettin, onun bu tek kardeşini affet. Allah seni affetti. Ya Rab beni affettin gibi benim dava arkadaşım şu kardeşimi de affet. Bu bir duadır. Allah kabul edebilir, etmeyebilir. Şefaat bir mana dua. Ne güzeldir. Vasat ne kadar fıtrat dindir. Değerli kardeşlerim, üçüncü meseleyi de söyleyeceğim, uzatmayacağım. Mesaili hafiye bir esma-u sıfat. Dedim ihtilaflı var. İkinci mesele, mesele ehli sünnetin o firak var ya, mesela ekollar, tarihteki Mu'tezile vesaire, Cebriye.
Bir gün bir yerdeydim. Ereğli'deydim. Bana dediler ki şu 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 İstanbul'da bir hoca diyor ki siz dedi açık şirke şirk diyorsunuz. Halbuki siz mezheplere tersiniz. Sizin selef öyle demiyor. Bak Mu'tezile bir şey demediler, Murciye'ye bir şey demediler, Cebriye bir şey demediler. Abu Esele'yi bilmiyor. Anlaşıldı mı? Şimdi biraz daha anlaşıldı mı? Demek mesele zahire bizim daimen konuştuğumuz noktalar böyle derin, dekaik, mukaraatu delili bir delil. İnce meseleler. Sen itlakı söyleyebilirsin küfrü, tayine girme. Burada dabıt derindir. Dabıtü tekfir. Dinimizde ilim var. Üçüncü meseleye de gireceğim ve bitireceğim. Mesailül furu gayril müştehere ilmen fil amme. Ahmet toplum arasında meşhur olmayan ilmi mesele darrat-ı diniyeden değildir. Böyle diyelim. Leyset minel ma'lumi mined dini bid darura. Yani mesela adam ferazı bilmiyor. Yani li binti li ibn es-sudus. Adam nereden bilir? Evet. Ve fi hâzâ yekulul İmam Nevevi. 45 yaşında vefat etmiş. Allah bizi onun yolundan ayırtmasın. Ben 56, o 11 yaş benden küçük. Onu kaç kere ziyaret ettim. Ama hadiste Şafii mezhebinde maşallah var. Takvada da ilimde de. Dedi ve kezalike, nerede diyor bu cümlesini? Onu da bulmamış Şerh-i Müslim Linnevi 1. cilt 205. sayfasında. Ve kezalikel emru fi kulli men enkere şey'en mimmen ecma'at aleyhi min umuri din icma olmuş. İza kana ilmu munteşeren ke salavatil hams, savmu şehr Ramazan, oruç ayı, ihtisal minel cenabe, boy abdesti, tahrimu zina, tahrimul hamr, nikah zevatil maharim, kız kardeşle evlenmek. Ve nahve minel ahkam. Burada mazur değil dedi. Çünkü bu <laughs> açıktır. İmam Nevevi'nin sözü. İlla en yekuna raculen hadise ahadin bil İslam ve la ya'rif hududehu. Yeni Müslüman olmuş dedi ya, iki şey var. Ya yeni Müslüman olması ya da alimden çok uzak, İmkanu taallum yoktur. Dağ başında birisi. Fe innehu izâ enkere şey'en minha cehlen bihi lem yekfur. Çünkü yeni Müslüman olmuş. Ve kâne sebîlu sebîlu ulâikel kavm fi bekâ ismid dîni aleyh Müslüman sayılır. Ama makânel icmâ fîhî ma'lûmen. Şimdi gel buraya min tarîki ilmil khâssa. Khâssa özel ulema bilir.
Ke tahrimi nikahil mera ala ammetiha ve haletiha. Yani kendi kadının üzerine halasıyla, teyzesiyle evlenmeyi haram olduğunu. Katil amden la yeris. Mesela lil ceddeti es-sudus ve ma eşbe zâlik minel ahkam fe inne men enkara la yekfur la yu'zaru li ademi istifadeti ilme fil amme. Yani kısacası İmam Nevevi şöyle diyor. Açık meseleler açıklanmış, münteşer, burada mazur değildir. Ama iki yerde yine mazur, onu unutma. Hiçbir zaman unutma. Yeni Müslüman olmuş, hadisu ahdin bil İslam, ba'idin anil ulema. Yollar kapalı. Yani imkanı taallum da yok. Ama hocam derin meseleler, hassanın bildiği noktalar, faraz ilmi var, nice fıkhi derin noktalar var, ammenin bilmediği, hassanın bildiği. Burası dedi mazurdur. Burayı söyledikten sonra dönmezse problem başlar. Evet, yarın da bu mesail-i zahiriye ve hafiye acaba delilleri dört mezhep, selef-i salihin, İslam tarihini tarama yarın başlayalım. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.